Evet sevgili arkadaşlar, şöyle bir sorumuz var, bakalım ne diyor. Aşağıdaki tabloda K, L, M ve N ülkelerine özellikleri işaretlenmiştir. Bu örgütlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım. Şimdi K ülkesi küresel örgütmüş, askeri örgütmüş, Türkiye buna üyeymiş. Şimdi K ülkesine şöyle diyelim ki K ülkesi askeri örgüt olduğu için nedir bu? NATO'dur. Tamam. Devam edelim. L ülkesi bölgesel bir örgüt, ekonomik bir örgüttür. Şimdi L ülkesi hem bölgesel hem ekonomik. Şimdi Türkiye buna üye miymiş? Değil. Şimdi bu Türkiye'nin üye olmadığı bölgesel ve ekonomik örgütler kim var? Avrupa Birliği var. Yine Bağımsız Devletler Topluluğu var. NAFTA var. Tamam, bunları söyleyebiliriz. M'ye bakalım. Küresel örgüt siyasi, Türkiye üye. Şimdi M ülkesi arkadaşlar siyasi olduğu için şöyle diyeyim. Birleşmiş Milletler ve İslam İşbirliği Teşkilatı diyebilirsiniz. Hem de siyasidir. N ülkesi küresel örgüttür ve ekonomik örgüttür. Nerede bu ne? N küresel örgüt. Mesela Türkiye üye değil. Bakın dikkat edin. OPEC'e üye değiliz arkadaşlar. Sonuç olarak ne var burada? Başka? G8 diyebiliriz ya da G8, G7, Türkiye buna üye değil. Şimdi bakalım. K örgütü NATO'dur. Evet doğru. Buna ulaşabilirim. Türkiye'nin üye olmadığı L örgütü Avrupa Birliği'dir. Evet olabilir arkadaşlar. Böyle bir yorum yapabiliriz. M örgütü Birleşmiş Milletler olabilir. Evet M Birleşmiş Milletler olabilir. Doğru. N Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'dür. N OPEC veya G7 olabilir. Doğru arkadaşlar. K örgütüne üye sayısı. Yani K örgütü NATO, M örgütünün üye sayısından fazladır. Şimdi Birleşmiş Milletler diyeceksek arkadaşlar buna. Bu yüzden bu yorumu yapamayız. Buradan bu yanlış olur. Birleşmiş Milletler'in üyesi en fazladır. Bu yüzden burada doğru cevabımız ne olur? E seçeneği olmuş olur. Benim takip etmeyi unutmayın.